Çemberin analitik incelemesine hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle yaslanın arkanıza, rahatlayın. Düzlemde, düzlemde bir nokta belirleyelim. Mesela ikiye altı noktasını belirleyelim. ikiye altı noktası. Bu noktaya belli bir mesafede duran X Y noktası olsun. Bu, buna da R diyelim. Burası O noktası, bu da X Y. Şimdi önceki derslerimizden hatırlayacağınız üzere düzlemde belli bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan eşit uzaklıkta bulunan bu nokta noktalarla gösterdiğim noktalı noktalar çemberdir arkadaşlar. O noktasına eşit mesafede bulunan, eşit uzaklıkta bulunan noktalar çemberdir arkadaşlar. Anlaştık? Peki burada ben şimdi şöyle yapayım. Bak şimdi. Şöyle bir diklik oluştursak. Bak şimdi. Böyle ya hani takriben. Böyle bir şey yapsam. Burası x, burası y. Peki x eksi iki midir şurası? Şu y eksi altı mıdır şu diklik? Buraya h diyelim. Dik. Bu dik üçgende Pisagor çekebilir misin? Evet, Pisagor çekiyorum. X eksi ikinin karesi artı y eksi altının karesi eşittir r'nin karesidir. Hani r'yi de istersen bu soruda özel olarak beş alalım mı? Alalım. beş aldım. O zaman merkezi ikiye altı olan, yarıçapı beş bir olan çember denklemidir. Bu gördüğünüz. Bunu da eğer açacak olursak x kare artı y kare eksi dört x eksi on iki y dört altı daha artı dört artı otuz altı diyelim eşittir yirmi beş. Bunu da şu dört ve otuz altıyı öbür tarafa atarsınız veya o yirmi beşi bu tarafa al. X kare artı y kare eksi dört x çıkart onu ondan. kırktan yirmi beş çıktı, ne kalır? on beş eşittir sıfır. İşte bu gördüğünüz ifade merkezi ikiye altı olan, yarıçapı beş birim olan çember denklemidir. Bir örnek daha yapalım. Çok hoşunuza gitti, çok sevdiniz. Şöyle ki Şimdi mesela burası merkez. Diyelim ki bura x ekseni, tamam. Onu uzatalım bir dakika. Burası x ekseni, burası y ekseni olsun. Burası da beşe beş olsun. Merkezi beşe beş olsun. Tamam mı? beşe beş. Yarıçapı da üç birim olsun. Buradan değişken bir x y seçiyorum. Bu çemberin formülünü nasıl buluruz arkadaşlar? Evet. Aynı şekilde. Evet. Buradan bir dik ineriz. Değil mi? Bir de buraya. Buradan da böyle çektik. Tamam. Burada dik, bura h. Burası x, burası y dedik. X eksi beş değil mi? Burayı anlamaya var mı? Bak x eksi beşi. Y eksi beş. Şurası da y eksi beş. Arkadaşlar burada Pisagor çekebilir miyiz? Evet. Çekelim. Söyle kızım. X eksi beşin karesi artı y eksi beşin karesi eşittir üçün karesidir. Bu kadar. Bu aşamada sorusu olan var mı? Yok. Peki yarıçapı başka bir soruya geçelim. Yarıçapı dört santimetre olan ve birinci bölgede yer alan, hani analitik koordinatta birinci bölgede yer alan e, eksenlere teğet, aman eksetra yazdık. Eksenlere teğet, eksenlere teğet olan çemberin denklemini bulunuz. Bakınız yavru ceylanlar, bu eksenlere teğet diyor ya, ben şimdi eksenlere teğet yapacağım. Ha, bunu idare edin, tamam mı? Çok güzel şekil yapabildiğimi düşünmüyorum. Şimdi bak. Burası yarıçapı dörtmüş ya. O zaman kardeş bura dörttür. Burada dörttür. Doğru mu? Peki ilginç mi? Bak şimdi. Burası x ekseni, burası y ekseni. Bak. Şöyle çizsem. O A uzunluğu kaç birimdir? dört birim. Aferin size. Peki burası x y desem. Bundan sonra buradan az önceki gibi böyle dikler insem. Bura H. O H nedir?
Ha? Nedir? X eksi dört. Bazısı dört diyor da ona şaşırdım. Burası da y eksi dörttür değil mi? O zaman yazalım. X eksi dördün karesi artı y eksi dördün karesi eşittir dördün karesidir. Bu kadar. Hani dolayısıyla ben size şunu söylemek istiyorum. İşte x ekseni teğet, y ekseni teğet, ikisine de teğet, birinin üstünde birinin üstünde değil falan filan bir sürü bir şeyler söylenebilir. Bunlar için ayrı ayrı formül verelim mi? Hayır. Abi bunlar her biri için ayrı ayrı formül vermiyoruz. Mesela şöyle bir şey düşünün. Bunu düşün. Bunun merkezde olduğunu düşün bu çemberin. Yani orijinde olduğunu düşün. Bunun yarıçapı da kabul edelim ki dört olsun. Yarıçapı dört. İşte bu çemberi nasıl bulacağız? Şimdi bunu düşünelim. Şuradan bir renkli var mı başka renkler? Hah, sarı çok hoşuma gidiyor. Şunu da alalım, varsın dursun. Şuradan bakayım. Var mı güzel bir şey? Açık renkli bir şey olsun. Bunu da alalım, burada dursun. Sen de burada dur. Tamam, biz şimdi şu çalışmayı yapalım. Arkadaşlar burada yarıçapımız dört birim olduğuna göre A noktası X, Y desem bu nokta sıfır sıfır noktası mıdır arkadaşlar? Evet. Şimdi bunun denklemi nasıl bulabiliriz? Parmak. Parmak. Evet. Şurası X, şurası Y. Burada Pisagor çek bakalım. X'in karesi artı Y'nin karesi eşittir dördün karesi. Burada bazı sorular soralım arkadaşlar. Bakınız. Bu x eksi ikinin karesi artı y eksi altının karesi eşittir yedinin karesi desem. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı merkezi ikiye altı olan, yarıçapı yedi birim olan çember denklemi demektir. Başka bir örnek yapalım. Bak şimdi. X kare, x eksi ikinin karesi artı y artı beşin karesi eşittir üçün karesi. Evet, kim yardım eder bana? Bu ne demek istiyor Müşteba? Merkezi ikiye eksi beş olan, yarıçapı üç birim olan çember denklemidir. Güzel. X kare artı y eksi dördün karesi eşittir on beş diyelim. Bunu kim söyleyebilir? Bak bu zor ama. Tamam, Özge söylesin.
Yarıçapı kök on beş. Bak şöyle düşünün, şöyle kodlayın. Bura kare olacak, bura kare olacak, burada kare olacak. O haldeyken burası ikiye eksi beş, burası da üçtür hani yarıçapı. Onu iyi kodlayın. Orayı biraz karıştırıyorlar ekseriyette. Ben karıştırıldığını bildiğim için, tecrübe ettiğim için orayı irdelemek durumunda kaldım. X artı ikinin karesi artı y eksi altının karesi eşittir yirmi beş desem. Evet, buyurun beyefendi.
E, merkezi eksi iki altı olan, e, yarıçapı beş olan.
Aferin delikanlı. Peki bir de şöyle sorular var. Bak şimdi. Dikkat et. Arkadaşlar, şekilde görülen çember denkleminin merkezini ve yarıçapını bulunuz diyor. Bakınız. Bu tarz sorular şöyle yapılacak. X kare eksi iki x. Bunu yazacaksın. Y kare buraya yazılacak. iki y buraya yazılacak. Buraya, buraya artı koyacaksın. Tamam. Şu sekiz ya eşittir sekiz duracak. Tamam. Bunu anladınız mı bu anlamda? Yani biraz ayrıştırdım. X kareyi buraya, y kareyi sağ tarafa aldım. Şimdi niye böyle yaptım? Bak şimdi. X kare eksi iki x. Şimdi bu anlattığım yer o kadar basit ama bir küçük formül veriyorum. Eksi ikinin yarısı eksi bir. Karesi artı bir. Buraya artı bir ekleyeceksin. Buraya artı bir ekleyince bak eşitliğin bir tarafına artı bir ekledim. O zaman buraya da artı bir ekleyeceksin. Tamam mı? Zor mu? Bak. Şimdi bunu paranteze al. Tamam. Y kare artı iki y. Y'nin katsayısı iki. ikinin yarısını al. bir. Karesini al. bir. Bak karesi bir k. Şimdi buraya bir ekledim. Buraya da bir ekledim. Buraya kadar tamam mı? Tamam. Şimdi bunu da parantez içine alıyorum. O zaman burası x eksi birin karesi gelir. Burası da y artı birin karesi gelir. Burası da onun karekökünün karesi gelir. O halde merkezi bire eksi bir olan, yarıçapı kök on olan çember denklemiymiş bu. Bu kadar.
O zaman bu şartlar altında ben çember denklemini kabaca x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r'nin karesi diyebilir miyim? Diyebilirim. Peki bu açılımı yaptığımda yani x kare eksi iki ax artı y kare eksi iki by artı b kare, bura b kare, şura y kare artı a kareyi yazmayı unuttuk şuraya. A kareyi buraya yazalım. Tamam. Eşittir r kare. Hani bunu da böyle kabaca yazalım. Bu budur. Ve şu, burada şunu söyleyeceğiz burada. X karenin katsayısı ile y karenin katsayısı aynı olmak zorunda çember denkleminde. İkisi birbirine farklı olamaz. Neden? Sen şimdi bir merkez belirleyip bir çember yapıp buradan tutuyordun, x, y değişken alıyordun ya. Tutup da birini x, birini iki y alamazsın yani. Biri x ise öbürü de y'dir yani. Biri x, öbürü y'dir. Bu bir. Daha önemlisini söyleyeyim. Çemberde en önemli şey şu. Arkadaşlar sen bu yapıyı açtığın zaman ortaya hiçbir zaman x çarpı y gelmez. X kare gelir, y kare gelir, iki x gelir, üç x gelir, üç y gelir, on dokuz y gelir ama hiçbir zaman x çarpı y gelmez. Hani çember denkleminde bununla ilgili bakın Alparslan Hoca söylemişti diyeceksiniz. Bir buçuk yıl sonra siz sınava gireceksiniz. Sınavda size bir soru gelecek. Ö S Y M'nin yaptığı bir sınavda. Lang diye bu x çarpı y olmaz kısmı gelecek. O, bunu kullanacaksınız yani. Her sene bunu oturup oturup sorarlar. Oturup oturup sorarlar. Çember denkleminde x çarpı y olmaz. Anlaştık mı?